Merhaba ve kaynaklarımıza yapacağımız bu özel incelemeye hoş geldiniz. Bugün e, tarihin en etkili düşünürlerinden biri Karl Marx. Onun merciinden Fransa tarihinin oldukça çalkantılı bir anına, yani Louis Bonaparte'ın bin sekiz yüz elli bir darbesine bakıyoruz. Önümüzdeki materyal Marx'ın o meşhur Louis Bonaparte'ın on sekiz Brumaire eserinden e, temel bölümler aslında. Bir de Friedrich Engels'in bu çalışmaya bin sekiz yüz seksen beşte yazdığı bir ön söz var. Peki amacımız ne burada? Sadece olayları alt alta sıralamak değil tabii. Marx'ın bu darbenin neden ve nasıl olduğuna dair e, o sarsıcı analizini bir anlamaya çalışmak. Sınıf mücadelelerini nasıl merkezine alıyor, tarihsel tekrar fikrini nasıl işliyor ve tabii bu analizin neden bugün bile e, hala bir yankısı var, bunu kavramaya çalışacağız. Yani karmaşık bir tarihsel dönemi oldukça özgün bir bakış açısıyla aydınlatmak niyetindeyiz. O zaman hadi gelin konunun derinliklerine bir inelim.
Evet, başlangıç için Engels'in ön sözü bence de iyi bir nokta. Engels, Marx'ın bu eserinin sadece bir analiz olmadığını, adeta olaylar olurken e, yazılmış bir tür kehanet gibi olduğunu söylüyor.
Kehanet gibi, ilginç.
Evet, yani Marx'ın darbenin hemen sonrasında Londra'da olaylar daha çok sıcakken yazdığı bu metnin Fransız tarihinin iç dinamiklerini ne kadar keskin, ne kadar doğru yakaladığını vurguluyor Engels. Bu, ona göre Marx'ın dehasının bir kanıtı adeta.
Peki neden özellikle Fransa bu kadar merkezde? Yani Engels'e göre Fransa'nın özelliği ne?
Şöyle, Engels'e göre Fransa sınıf mücadelelerinin en çıplak, e, en klasik biçimleriyle sahnelendiği yer. Yani tarihsel dönüşümlerin, siyasi biçimlerin başka hiçbir yerde olmadığı kadar net, keskin hatlarla ortaya çıktığı bir laboratuvar gibi adeta.
Hı hı.
Feodalizmden modern burjuva toplumuna geçişin bütün o sancıları, çatışmaları e, burada en berrak şekilde görülüyor diyor.
Anladım.
Kesinlikle. E, Engels'in burada asıl altını çizdiği nokta şu, Marx kendi geliştirdiği tarihin materyalist kavranışı dediği yöntemi burada çok başarılı bir şekilde uyguluyor.
Yani o meşhur yöntem.
Evet, yani siyasi olayların, ideolojik çatışmaların gerisinde temelde yatan şeyin ekonomik koşullar ve bu koşulların yarattığı sınıflar arası çıkar mücadeleleri olduğu fikri. Marx için bu adeta bir doğa yasası kadar temel ve Fransa tarihi de bu yasanın işleyişini gözlemlemek için e, mükemmel bir vaka sunuyor.
Yani sadece anlatmak değil, açıklamak amacı sanırım.
Evet, aynen öyle. Bu sadece bir tarih anlatısı değil, olayların altında yatan o ekonomik ve sınıfsal motorları anlama ve açıklama çabası.
O zaman Marx'ın kendisine o meşhur, hatta biraz provokatif açılışına gelelim.
Hegel'e bir gönderme yapıyor sanırım başta.
Evet evet. Tarihteki büyük olaylar ve kişiler sanki iki kez yaşanır diyor Hegel'e atıfla. Ama hemen ekliyor Marx, ilkinde trajedi, ikincisinde ise komedi, hatta bir fars, bir parodi adeta.
İlginç bir benzetme. Peki bunu nasıl açıyor?
Marx burada tabii ki olaylar tıpatıp aynıdır demiyor. Vurguladığı şey daha çok şu, insanlar kendi tarihlerini yaparken, özellikle böyle büyük devrimci kriz anlarında, e, geçmişin ruhlarını yardıma çağırıyorlar. Kahramanlarını, sloganlarını, hatta kostümlerini bile.
Hı hı.
Bu başta bir tür tarihsel zorunluluk gibi görünüyor. Metindeki o dil öğrenme benzetmesi çok iyi anlatıyor bunu bence. Yeni bir dil öğrenirken, değil mi, önce her şeyi ana dilimize çeviririz.
Evet, doğal olarak.
Ancak dilin ruhunu kavradığımızda artık ana dilimizi düşünmeden o dilde konuşmaya başlarız. İşte bin sekiz yüz kırk sekiz devrimcileri Marx'a göre sürekli bin yedi yüz seksen dokuzun kostümlerini giyip onun sloganlarını tekrarlıyorlar. Ama kendi çağlarının görevlerini yerine getirecek o özgünlüğü yaratamıyorlar bir türlü. Bu da durumu trajikomik hale getiriyor işte.
Yani geçmişin mirası bir ağırlık gibi bugünün üzerine çöküyor. Ee, Marx'ın o ifadesi var da bütün ölmüş kuşakların geleneği yaşayanların beyinlerine bir kabus gibi çöker diyor.
Tam olarak o. Yeni bir şey yaptıklarını sandıkları anda bile farkında olmadan geçmişin senaryolarını tekrarlıyorlar aslında. Bu durum onların kendi gerçek görevlerini kendilerinden gizlemelerine de yarıyor bir yandan.
İşte burası gerçekten düşündürücü. Yani geçmişi öykünmek bazen ilerlemenin önünde nasıl bir engele dönüşebiliyor?
Evet, bu tarihsel kostüm balosu benzetmesi çok çarpıcı. Düşünün, bin yedi yüz seksen dokuz devriminin liderleri Roma kostümleriyle ortaya çıkıp modern burjuva toplumunu kurarken, orada bir kahramanlık edası vardı belki. Ama bin sekiz yüz kırk sekizde aynı kostümleri giymeye çalışmak artık sadece bir taklit, bir parodi olabiliyor Marx'a göre.
Anladım.
Marx diyor ki on dokuzuncu yüzyıl devriminin kendi şiirini geçmişten değil, gelecekten yaratması gerekir. Geçmişin o hurafelerinden, hayaletlerinden kurtulmadan kendi özgün içeriğine ulaşamaz.
Peki bu tarihsel tekrar ve parodi temasından sonra Marx'ın darbenin kendisine yönelik analizine, yani işin anatomisine geçelim mi? Marx, bin sekiz yüz kırk sekiz devrimi ile bin sekiz yüz elli bir darbesi arasındaki o karmaşık üç yılı nasıl evrelere ayırıyor?
Şöyle, Marx bu dönemi temel olarak üç ana perdede inceliyor diyebiliriz. İlki Şubat dönemi, yani Şubat'tan Mayıs bin sekiz yüz kırk sekize kadar.
Bu devrimin hemen sonrası her şeyin böyle derme çatma, geçici olduğu, farklı sınıfların ve partilerin kısa süreli bir ittifak kurduğu bir prolog dönemi gibi. Bir coşku var ama eski toplumun temelleri henüz tam sarsılmış değil ve çelişkiler de çok belirginleşmemiş.
Anladım, bir başlangıç evresi. Sonra ikinci evre geliyor sanırım ki burada işler biraz daha ciddileşiyor.
Evet, kesinlikle. Cumhuriyetin kuruluşu veya kurucu ulusal meclis dönemi. Bu da Mayıs bin sekiz yüz kırk sekizden Mayıs bin sekiz yüz kırk dokuza kadar sürüyor. Bu dönem esasen burjuvazinin kendi cumhuriyetini kurma ve sağlamlaştırma dönemi.
Sağlamlaştırma derken?
Şöyle, bu sağlamlaştırmanın ilk ve en kanlı adımı proletaryanın Haziran günlerinde, yani Haziran bin sekiz yüz kırk sekizde e, ezilmesi oluyor. Marx için bu an çok kritik çünkü işçi sınıfı ilk kez kendi talepleriyle bağımsız bir güç olarak ortaya çıkıyor ve burjuvazi tarafından çok sert bir şekilde bastırılıyor.
Hı hı.
Marx'a göre bu olay Burjuva Cumhuriyeti'nin doğum belgesidir adeta ve onun gerçek sınıf karakterini ortaya koyar. Bunun ardından demokratik küçük burjuvazinin de siyasi etkisi kırılıyor. Yani bu evrede anayasa yapılıyor ve burjuva egemenliği pekiştiriliyor.
Yani önce işçiler, sonra demokrat küçük burjuvalar tasfiye ediliyor ve sahne esas olarak büyük burjuvaziye kalıyor. Peki üçüncü evre, darbeye giden yol nasıl döşeniyor?
Üçüncü evre Anayasal Cumhuriyet veya Yasama Meclisi dönemi. Bu da Mayıs bin sekiz yüz kırk dokuzdan darbenin olduğu Aralık bin sekiz yüz elli bire kadar sürüyor. Bu döneme hakim olan güç Düzen Partisi adıyla bilinen bir yapı.
Düzen Partisi, kimlerden oluşuyor bu parti?
Aslında bu parti iki büyük kralcı burjuva kanadının bir tür ittifakı. Bir tarafta büyük toprak sahiplerini temsil eden lejitimistler var, yani Bourbon Hanedanı'nı destekleyenler. Diğer tarafta ise sanayi ve finans kapitalini temsil eden Orleancılar, yani Louis Philippe Hanedanı'nı destekleyenler.
Normalde rakip olmaları gerekmez mi?
Normalde evet rakipler ama işçi sınıfı korkusu ve cumhuriyet altında kendi ekonomik çıkarlarını daha iyi koruma arzusu onları istemeye istemeye bir araya getiriyor. Yani ortak düşman korkusu var.
Anladım. Ama bu Düzen Partisi'nin kendi içinde de çelişkiler var anladığım kadarıyla. İşte Louis Bonaparte bu noktada mı devreye giriyor? Bu bölünmüşlükten nasıl yararlanıyor?
Tam olarak öyle. Bonaparte bu iki kanadın arasındaki o gizli rekabeti, ortak korkularını ve özellikle parlamenter sistem içindeki e, beceriksizliklerini çok ustaca kullanıyor. Ama Bonaparte'ın asıl dayanaklarından biri, belki de en önemlisi Fransız köylülüğü.
Köylülük nasıl bir rol oynuyor?
Şöyle, Marx, köylüleri milyonlarca aileden oluşan, benzer koşullarda yaşayan ama birbirlerinden tamamen yalıtılmış, ortak bir siyasi irade oluşturamayan devasa bir kitle olarak görüyor. Yani kendi kendilerini temsil etme yetenekleri çok zayıf.
Hı hı.
Bu yüzden onları temsil edecek, hatta onlar adına hükmedecek, onları diğer sınıflardan koruyacak bir otoriteye, bir güce ihtiyaç duyuyorlar. İşte Napolyon efsanesi tam burada devreye giriyor. Louis Bonaparte bu efsanenin mirasçısı olarak köylülerin gözünde bir kurtarıcı, bir istikrar figürü haline geliyor.
Marx'ın o meşhur bir çuval patates benzetmesi burada mı devreye giriyor?
Aynen öyle. O benzetme tam da bunu ifade eder. Patatesler bir çuvalda bir aradadır ama aralarında organik bir bağ yoktur, bir bütünlük oluşturmazlar. Köylülük de böyledir diyor Marx. Ve bu yüzden güçlü bir lidere, bir efendiye sığınma eğilimindedir.
Yani köylülük, Bonaparte için bir tür pasif ama çok geniş bir destek tabanı sağlıyor. Peki ya devletin kendisi, Marx'ın devlet aygıtına bakışı nasıldı bu süreçte?
Bu da çok kritik bir nokta analizde. Marx bu dönemde devlet aygıtının, yani bürokrasinin, ordunun, polisin nasıl muazzam bir şekilde büyüdüğünü, giderek toplumdan bağımsızlaştığını ve adeta toplumun üzerinde yaşayan asalak bir gövde haline geldiğini vurguluyor.
Asalak bir gövde.
Evet. Bu devasa makine aslında birinci Napolyon döneminde kurulmuş, sonraki rejimlerde daha da gelişmiş, parlamenter cumhuriyet dönemindeki sürekli krizler ve sınıf mücadeleleri bu yürütme gücünü daha da güçlendirmiş. Bonaparte da bu hazır, merkezileşmiş ve giderek özerkleşen devlet makinesini ele geçirerek kendi mutlak iktidarını kuruyor aslında.
İşte bu noktada Bonapartizm kavramı önem kazanıyor sanırım. Nedir bu Bonapartizm tam olarak Marx'ın analizinde? Yani nasıl tanımlıyor?
Bonapartizm şöyle özetlenebilir. Devletin görünüşte sınıfların üzerinde, hani tarafsız bir hakem gibi durduğu, farklı sınıfları, burjuvazi, proletarya, köylülük birbirine karşı dengelemeye çalıştığı bir rejim biçimi, ancak temelde alttan alta burjuvazinin uzun vadeli ekonomik çıkarlarını koruyor.
Peki gücünü nereden alıyor?
Gücünü ordudan, bürokrasiden ve özellikle de o bahsettiğimiz Napolyon mitine bağlı istikrar arayan köylülükten alıyor. Ayrıca Bonaparte'ın kişisel iktidarını pekiştirmek için kullandığı Marx'ın lümpen proletarya dediği bir kesim var.
Lümpen proletarya. Yani kimler bunlar?
Yani deklase olmuş, işsiz, toplumsal bağları zayıflamış unsurlar, bunlardan oluşan özel örgütlenmeler kuruyor Bonaparte. Meşhur on Aralık Cemiyeti bunun en bilinen örneği.
Bunlar Bonaparte'ın özel ordusu, sokak gücü gibi hareket ediyorlar. İşte bu rejim, devletin sınıf mücadelesinde göreli bir özerklik kazanmış gibi görünmesini sağlıyor.
Anladım. Ve tabii bir de parlamentonun kendi içindeki durumu var. Marx'ın parlamenter budalalık diye eleştirdiği şey neydi tam olarak?
Şöyle, Marx diyor ki, Ulusal Meclis kendi kurallarına, tartışmalarına, yetki alanlarına o kadar gömülmüş durumda ki, yürütme gücünü elinde tutan Bonaparte'ın adım adım iktidarı nasıl gasp ettiğini göremiyorlar ya da görmek istemiyorlar.
Yani kendi iç işleyişlerine fazla odaklanıyorlar.
Aynen. Meclis, anayasal formalitelere sıkı sıkıya bağlı kalmaya çalışırken, Bonaparte bu kuralları sürekli ihlal ediyor, kendi lehine kullanıyor ve sonunda parlamentoyu tamamen devre dışı bırakıyor. Meclis, kendi gücünü savunmak yerine böyle soyut ilkeler ve prosedürler içinde boğulup kalıyor. Marx bunu kendi yarattıkları dünyanın illüzyonlarına kapılıp gerçek güç mücadelesini kaçırmak olarak görüyor. Çok sert eleştiriyor bu durumu. Dolayısıyla iki Aralık bin sekiz yüz elli birdeki darbe Marx için sadece hırslı bir adamın iktidarı ele geçirmesi değil kesinlikle. Bu Fransız toplumundaki bütün o sınıf mücadelelerinin mantıksal bir sonucuydu aslında.
Yani bir birikimin sonucu.
Evet, burjuvazinin proletarya korkusu nedeniyle kendi siyasi egemenliğinden vazgeçmeye razı olması, kendi içindeki o lejitimist Orleanzi bölünmüşlüğü, köylülüğün otoriter bir lider beklentisi ve tabii devlet aygıtının Bonaparte'ın elinde etkili bir silah haline gelmesi. Bütün bunlar bir araya gelince darbe adeta kaçınılmazlaşıyor Marx'ın analizinde.
Burjuvazinin kendi iktidarını devretmesi ilginç bir nokta.
Evet, Marx'a göre burjuvazi, siyasi gürültünün kendi ticari işlerini engellememesi için, yani mülkiyetini ve düzeni korumak adına siyasi iktidarı böyle bir maceracıya devretmeyi tercih ediyor. Bu da çok çarpıcı bir tespit.
Peki, tüm bu analiz bin sekiz yüz elliler Fransa'sına ait oldukça spesifik bir dönem ve yer. Dinleyicimiz için, sizin için, bugünden bakınca bu analizin anlamı ne? Neden hala önemli olabilir?
Evet, bu gerçekten önemli bir soru. Bu analizin yankıları aslında şaşırtıcı derecede güncel bence. Birincisi, bize tarihsel olayları anlamak için farklı bir analitik mercek sunuyor. Sınıf mücadelesi ve ekonomik çıkarlar merceği. Tabii ki her olayı sadece bu şekilde açıklamak zorunda değiliz ama bu bakış açısının olayların yüzeyinin altındaki dinamikleri ne kadar iyi ortaya çıkarabildiğini görüyoruz bu örnekte.
İkincisi, belki de ekonomik yapılar, toplumsal sınıflar ve siyasi sonuçlar arasındaki o girift ilişkiyi düşünmemizi sağlıyor, değil mi?
Sınıfların sadece soyut ekonomik kategoriler olmadığını, aynı zamanda siyasi aktörler olduğunu ya da Marx'ın köylülük örneğinde gösterdiği gibi bazen aktör olamayan kitleler olduğunu gösteriyor. Bu dinamik günümüz siyasetini anlamak için de geçerli olabilir sanki.
Kesinlikle. Üçüncüsü, devlet gücünün doğası üzerine çok kritik sorular sorduruyor. Devletin, bürokrasinin ve ordunun nasıl kendi başına bir güç haline gelebileceği, toplumsal sınıflardan özerkleşmiş gibi görünebileceği ve hatta toplum üzerinde o asalaklaşma dediği durum. Bu fikir bugün de devlet-toplum ilişkilerini düşünürken akılda tutulması gereken bir uyarı niteliğinde bence.
Dördüncüsü, liderlerin toplumsal bölünmeleri, korkuları ve o kolektif hafızayı, işte Napolyon efsanesi gibi, nasıl kendi iktidarları için manipüle edebileceğine dair zamansız bir ders sunuyor aslında. Bonaparte'ın farklı kesimlere farklı vaatlerle yaklaşıp, onları birbirine karşı oynayarak nasıl zirveye tırmandığı, günümüzdeki popülizm ve otoriterleşme eğilimleri açısından da incelenmeye değer bir örnek.
Beşincisi, siyasette sembollerin, söylemlerin ve geçmişin hayaletlerinin ne kadar güçlü olabileceğini gösteriyor. Toplumların kriz anlarında geçmiş referanslara sığınma eğilimi, bunun bazen nasıl bir parodiye dönüşebileceği veya gerçek sorunların üstünü nasıl örtebileceği fikri hala çok geçerli.
Ve son olarak belki de Engels'in de işaret ettiği gibi bu analiz sadece geçmiş bir olayı değil, benzer siyasi örüntüleri, yani otoriter rejimlerin yükselişini, devletin kriz anlarındaki rolünü anlamak için genel bir çerçeve sunuyor. Bu yüzden on sekiz Brumaire, siyaset bilimi, sosyoloji ve tarih alanlarında hala klasik bir metin olarak okunmaya devam ediyor, değil mi?
Aynen öyle. Özetle bugün Marx'ın Louis Bonaparte darbesine dair o keskin, katmanlı ve evet zaman zaman oldukça iğneleyici analizini ele aldık. Tarihin tekerrürü fikrinden trajedi ve komedi olarak sınıf çatışmalarının bir darbeyi nasıl hazırladığına, örgütsüz kitlelerin, özellikle köylülüğün rolünden, devlet aygıtının özerkleşmesine kadar birçok önemli noktaya değindik sanırım. Marx'ın bakış açısı, olayları belirli bir nedensellik zinciri içinde görmemizi sağladı.
Evet, oldukça kapsamlı bir analizdi ve size üzerinde kafa yoracağınız son bir düşünce bırakalım o zaman. Marx, analizini çok güçlü bir şekilde sınıf ve ekonomi eksenine oturttu ve bu, o dönemin dinamiklerini anlamak için gerçekten etkili bir araç sundu.
Peki, aynı tarihsel olayı, yani Louis Bonaparte'ın yükselişi ve darbesi, bugün başka analitik araçlarla incelesek ne olurdu acaba?
Hmm, ilginç bir soru.
Örneğin olayı milliyetçiliğin yükselişi ya da medya ve propagandanın rolü, liderin kişisel psikolojisi, dönemin kültürel atmosferi veya belki de toplumsal cinsiyet dinamikleri gibi farklı merceklerden okumak. Marx'ın analizini nasıl tamamlardı veya ona hangi noktalarda belki de meydan okurdu?
Evet, bu farklı perspektifler kesinlikle zenginleştirici olurdu.
Belki de tarihsel olayları anlamak için kullandığımız yöntemlerin kendisini sorgulamak, en az o olayları anlamak kadar zihin açıcıdır. Bu kaynaklar üzerine düşünmeye devam etmeniz dileğiyle.